Pardon. Efendim?
Dilan'ın okulundan arıyorlar Sıla Hanım. Müdüre Sabahat Hanım.
Tamam, bağla lütfen. Merhaba Sabahat Hanım. İyiyim, siz? Tamam, ne zaman?
Hayret, senin bu saatte okulda olman gerekirdi normalde.
Ama şimdi buradayım. Bir itirazın mı var?
Yok canım, ne itirazım olacak? Oğuz da seni değiştirdi bugünlerde bayağı.
Ama bir yere kadar tabii. Okul çıkışında gene eve dönmesi lazım Dilan'ın.
Dilan 3 gündür okula gelmiyor Sıla Hanım.
Her sabah evden çıkıyor ama anlamıyorum.
Aslında çok başarılı ve zeki bir çocuk Dilan. Ama son zamanlarda dersleriyle hiç ilgilenmiyor. Notları da düşmeye başladı. Böyle giderse okulu zamanında bitiremeyebilir.
Anladım. Tamam. Ben Dilan'la konuşacağım. Söz veriyorum, her şey eskisi gibi olacak. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Alo?
Dilan, hemen yanıma geliyorsun, şirkete.
Ama okuldayım abla.
Okulda mısın? Çok güzel. O zaman ben geleyim oraya.
Tamam. Tamam, ben hemen izin alıp geliyorum abla. Yandım ben, yandım. Ablam aradı, çok sinirli.
Sakin ol canım. Ne olacak ki? Ablanın seni dinlediğini söylemedim mi sana?
Bu sefer kesin anladı yalan söylediğimi. Görüşürüz.
Ne oluyor Dilan?
Bir şey yok abla.
Nereden geliyorsun?
Nereden geleceğim abla? Okuldan.
Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Bugün öğretmeni çağırdı. 3 gündür okula gitmiyormuşsun. Ne söz verdin bana? Beni öğretmenin karşısında utandırdın. Buna hakkın var mı?
Abla ben...
Abla sen ne? Ne? Savunacak mısın hala kendini? Bu olanları annemlere söylemeyeceğim. Ama senin için değil, onlar üzülmesin diye. Bundan sonra gözüm üstünde. Her gün İsmail sabah seni okula bırakacak, çıkışta da alacak, tamam mı? Anladın mı? Git yüzünü yıka. İsmail'i çağırır mısın? Dilan'ı eve bırakacak.